Günaydın, günaydın, günaydın. Selamlar güzel kızlarım. Nasılsınız? Bu arada ben sürekli şiir söylermiş gibi, hatta şarkı söylermiş gibi kendi uydurduğum şeylerle konuşabiliyorum. Duştan çıktım. Şu an gözeneklerim de hazır açıkken kömür maskesi uygulayacağım ve sabahtan beri neler yaptığımı size anlatacağım. Sabah annemle babam geldi. Bir kahvaltı faslı oldu. Sonra evi bir temizlemeye giriştim. O kadar dağınık değildi. Yani bana gerçekten geçen seneden itibaren bir güncelleme geldi. Deli gibi yani temizlikle uğraşmaya başladım. Hani evin önü açık ve her yer toz. Yani nasıl diyeyim size? Ben siliyorum, arkamı dönüyorum, toz oluyor. Bunun önüne geçemiyorum. Bir de sürekli kapılar açık. Ben havasız duramam. Sürekli böyle içeri bir hava girmesi gerekiyor vesaire. Ve deli gibi toz oluyor. Yerler her gün makine çalışır bu arada. Robota basarım. Her gün robot çalışır. Çeksem yerleri sanki hiç temizlenmemiş gibi. Bu biraz sinir bozucu ya. Bunun nasıl önüne geçebilirim hiç bilmiyorum. Çünkü yani sinir oluyorum. Bir de benim koku böyle şeyim olduğu için böyle kokuya karşı çok büyük bir duyarlılığım var. Böyle ev sürekli temiz koksun vesaire diye o yumoş fıs fısları var ya, onlardan sıkıyorum koltuklara, her yere, perdelere vesaire. Ay seni diyeceğim. Peki benim geçen videoda pestile, pastil demem ve hani pastil diye <laughs> iddia etmem. Ya Erdal'la videolarımı izliyoruz. Ay inanılmaz gülüyorum kendime yani. Böyle bir şey olamaz. Yani bazen çok cringe hareketlerim yok mu ya? Çok gülüyorum kendime. Diyorum ki ya bunu nasıl yapsın ya? O kadar komik ki. Sonra da diyorum ki seni seven böyle sevsin aşkım. Ne yaşıyorsak onu koyuyorum. Yani ben acaba koymasam onu da bilmiyorum ki. Bu arada yorumlarınız gerçekten ve gerçekten beni çok mutlu ediyor. Çok teşekkür ederim. Ben bütün motivasyonumu sizin yorumlarınızdan alıyorum. Öyle güzel yorumlar geliyor ki diyorum ki kalk hadi bir daha çek falan diyorum. Ah şuralarıma da süreyim. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bana çok iyi geliyorsunuz. Umarım ben de size çok iyi geliyorumdur. Senlerde biliyorsunuz botoks yaptırdım. Bugün de kontrolü var. Ee, şu an çok belli değil ama onu krem falan cilt bakımı yaparken gösteririm size. Botoksum oturdu. Sadece şu kısımlarda biraz ekleme yapacak. Ona gideceğiz.
Ee, daha sonra tiyatroya gideceğiz. Tiyatro bileti aldık. Ee, çok fazla konuşmamam gerekiyor benim. Neyse durun. Biraz kurusun. Bunu temizledikten sonra cilt bakımı aşamasında detayları konuşalım. Yüzümü yıkadım geldim. Şimdi işlemlere başlayacağız. Şöyle Matsu'dan bana harika bir P R kutusu geldi. Bunu açtım ama yine sizle birlikte açıyormuş gibi yapayım. bir Kasım Dünya Vegan Günü'nde yüzde yüz vegan ve marine teknolojisiyle üretilen ürünlerimizi seninle buluşturmak istedik. Sevgiler Matsu ekibi, çok teşekkür ederim. Matsu'nun birçok ürünü yollamışlar. Daha önceden kullanmamıştım ama gerçekten çok merak ettim. Özellikle vegan olmasından dolayı. Şöyle bir tane vitamin C serumu var.
Bu benim işime yarayacaktır çünkü ben yeni retinol kullanmaya başladım. Şöyle göstereyim. Cosmed'in yeni retinolünü kullanmaya başladım. O sürecimi de anlatacağım size ama daha yeni olduğum için yüzümdeki gelişmeleri görmem gerekiyor. Şimdi retinol kullandıktan sonra ertesi gün zaten sabah C vitamini serumu da kullanmak gerekiyor. Zaten güneş kremsiz asla ve asla hiçbir şekilde çıkmamamız lazım. C vitamini arıyordum açıkçası. O yüzden buna benim ihtiyacım vardı. Ee, şöyle bir mist göndermişler. Hemen sıkalım. Şu an tam mistlik bir yüzüm var. Oh, güzel. Aynı zamanda hyaluronik serum da var. Genellikle zaten C vitamini yanında hyaluronik serumun da kullanılması gerekiyor. O yüzden sabah rutinimde bu olabilir. Çünkü akşam rutinimde ben biliyorsunuz vazgeçilmezim Estee Lauder'ı kullanıyorum. Bunlar e, sabah rutinimde ve özellikle retinolü kullandıktan sonraki gün benim mutlaka rutinime ekleyeceğim iki ürün oldu. Bir de aynı zamanda şöyle bir tonik göndermişler. Hmm. Bu nemlendirme üzerine değil de daha çok temizleme üzerine. Muhtemelen şu benim kullandığım Clinique'le benzer içeriğe sahip olabilir. İki tane tonik kullanıyorum. Biri temizleme odaklı, diğeri nemlendirme odaklı. O da tamamen benim yüzümün ihtiyacına göre değişiyor. Yüz kremi. Birazdan deneriz. Olarak tabii ki de hepimizin çok sevdiği lip oil'ler. Ya kutusu falan çok tatlı bu arada. Paketlemesine bayıldım. Çok güzel renkleri var. Hemen bunu bir deneyelim. En hassas noktamız biliyorsunuz lip oil. Bu arada hiç ağırlık yapmıyor ve yapış yapış hissi yok. Şimdi Glow Recipe'yi artık bitirelim. Şimdi kızlarım, bugün ne yapıyoruz? Pembe Pırlantalar oyununa gidiyoruz. Erdal'la biz arada tiyatroya gitmeyi gerçekten çok seviyoruz. Böyle bakıyoruz mesela o gün boş günümüz varsa veya ertesi günü. Hani eğer hani böyle güzel bir oyunda varsa tanınmış kişiler oynuyor. Bakıyorum online olarak biletleri öyle alıyoruz ve gidiyoruz. Çok da güzel oluyor bu arada, keyifli oluyor. Ondan öncesinde botoks yaptırdım ben geçen gün. Onun kontrolü var. Şöyle bakın, ha, tam güneşte kalayım. Bakın. Yani şuralar evet kalkmıyor da şuraya muhtemelen şuralara ekleyecek bir de gülerken evet bir tık oralara da ekleyecek gibi gözüküyor doktorumuz. Bakalım. Bu arada hep söylüyorum, lütfen ve lütfen. E, zaten biliyorsunuz paylaşmak yasak, onu söylemeyeceğim. Ama e, doktor olmayan, poliklinik olmayan hiçbir yerde işlem yaptırmayın. Sizden tek ricam bu.
Bitirdim. <laughs> Benim gülük gülük içmem. Şimdi ben ürünler arasında minimum on dakika ara veriyorum daha iyi emmesi için. Matsu'nun bu kremini deneyeceğim. Merak ettim. Bunu deneyelim. Şimdi benim kuru ve karma bir cildim var. O yüzden hızlı emilmesi, fazla olması benim için iyi bir şey. O yüzden hızlı emilmesini sevdim. Bunların içeriklerine bakmadım açıkçası. Kullandım ama benim bunların içeriklerini araştırmam gerekiyor. Çünkü kendi kullandığım ürünlerle harmanladığım zaman içerindeki bileşenler buna uygun mu vesaire diye bakmam gerekiyor. Aa, şu an böyle bir ekran ve bir şey oluyor. Şuraya mı geçsem, ne yapsam? Hı. Yüzüm bir garip çıkıyor burada. Neyse, anladınız siz. Bundan kullanacağım biraz. Ojeleri tekrardan bir yenileyelim. Üstünden bir geçeyim. Çünkü çıktı. Sinir oldum. Temizlik yaptım diye sanırım. O kadar da özendim. Tırnaklarım yine uzamaya başladı dediğim anda kırılması. Ama neyse. Yine de bakın hala daha sınırdayım. Şeytan diyor. Yaptır git yine protezine dön, kalıcı ojene dön. Sonra da diyorum boş ver Simge, tırnakların ne güzel şu an. Kendine geldi. Boş ver kızım, o kadar oje aldın, renkli renkli sürersin. Ben sanırım şapka takacağım. Çünkü zaten aldım böyle çok kızaracak, iğnelerden dolayı kötü oluyor. Şapkayla biraz kamufle etmiş olurum. Saçlarımı da örerim, bir şey yaparım, toplarım. Bence en uyumlusu bu. Yeşil yeşil. Bunları giyiyorum. O zaman gidelim. Hava çok soğukmuş. Kimse bana söylemedi. Hemen üstüme bir şey almaya çıktım ya. Güneşliydi sanki. Öf, iki iş yapıyoruz. Ne alacağım şimdi? Ben şimdi üstüme alacağım şeyi planlamadım. Ne alayım kızlar, bir şey deyin. Keşke şurada şöyle canlı bir özellik olsa. Hani ben ne alacağım dediğimde siz hemen şunu al deseydiniz. Durun hemen girelim be. Of, ayakkabımı da çıkaracağım şimdi. Bir dakika, kapatıyorum. Kürk aldım ama sanki kürklük de bir hava değil ha. Ay bilemedim artık ne yapayım. Yok ya, kalın mı oldu?
Kalın mı oldu sanki? Ha? Of, neyse. Şimdi size hemen bir kısa bir özet geçmem lazım. Şimdi botoksumu yaptım. Botoksumla ilgili anlatacağım size birkaç bir şey var. Onu eve gidince göstererek anlatmam lazım. Ee, çok istediğim gibi oldu. Doktorum ekstra burnumun üst tarafına da yaptı. Burun dolgusu değil ama boşluk bir yer vardı. Orayı tamamladı. Bunların hepsini akşam eve gidince konuşacağız. Yemeğe gittik. Neler yemişim ama. Kelle paça çorbası içtim. Yarım lahmacun yedim. Kebap yedim. Yedim bayağı aşkım.
Tabii.
Bayağı yemişim ben.
Hakkını verdim.
<laughs> Hakkını verdim ben bugünün. Peki benim sabah yulaf yiyip akşam bunları yemem. Çünkü neden? Annem batılı, babam doğulu. Sabah batıyken akşam doğu olabilirim. <laughs> Ya da sabah doğuyken akşam batı olabilirim. Bu arada şakasız annem benim her sabah yulaf yiyor. Babam asla yemez bu arada. Ağzına bile koymaz. Sonuçta ben onların bir meyvesi olduğum için ben de bunu devam ettiriyorum. Neyse, çok güzeldi bu arada. Biliyorsunuz kelle paça zaten bir kolajen takviyesi. O yüzden kelle paça içmek çok faydalı. Ben de çok severim. Ki ben zaten çorba hastasıyımdır biliyorsunuz. Ama benim evimde şey yok ya. Hani böyle çorba yaparken uzun böyle bız bız yaptığınız bir tane alet var ya, robot mu ne? O yok mesela, ondan almam lazım. Bana önerebileceğiniz bir marka varsa yazabilir misiniz? Çünkü bende olmadığı için sıcak bir tencerenin içine koyabileceğim bir şey yok yani. O yüzden çorba yapmadım, denemedim de. Çok isterim. Güzel farklı çorbalar yapabilirim. Neyse. Şimdi ne yapıyoruz? Bir kahve alacağız ve tiyatroya gideceğiz. İyi ki de bunu giymişim. Hava soğuk. Ay sen bana çok demiştin ama işte çok değil aşkım. Neyse öyle işte, o zaman yola doğru çıktık, gidiyoruz. Siz neler yapıyorsunuz? Kanalıma abone oldunuz mu? Bakın görüyorum. Kanalımı izleyenlerin yüzde sekseninden fazlası abone olmuyor. Neden olmuyorsunuz yani? Şu, şu tatlılığa bakın ya. İnsan bu tatlının kanalına abone olmaz mı ya? Gözlüğümü çıkardım çünkü ağır geldi. Bir dakika şunu da kapatayım. Size şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de birçoğunuz yapıyordur. Yanlış anlamayın. Bu sadece hani bir hatırlatma gibi olsun. Bu tarz yerlere gittiğinizde gerçekten sonuçta orada çalışan garsonlar vesaire bir kısmı tiple geçiniyor. Doğru muyum? E, tip gerçekten çok önemli.
Kesinlikle.
Lütfen e, gerçek hizmet aldığınız yerlerde e, hesabın yüzde onu, yüzde onu değil mi aşkım?
Ya kişiye bağlı.
Aynen, hani yüzde onunu e, tip atmanız gerekiyor. Yani minimum olması gereken bu. Tip atmanız gerekiyor bence. Çünkü sonuçta garsonlar maaştan değil genellikle tipten kazanıyor. Bu da önemli bir şey. Sonuçta onların da şevklerini kırmamak lazım. Tip atmayı lütfen unutmayın.
Kafenin içini çekecektim. İzin vermediler.
Aa, neden?
İstemiyor. Evet, sosyal medyada paylaşmıyorlarmış ama içi gerçekten çok güzel. Ee, hemen ışığı açayım. Eski bir yer. Taşları maşları. Eski bir yer olduğu için çok fazla bilinsin istemiyorlarmış. Ee, gerçekten çok güzel bir kafe bu arada ama hani kötü bir şekilde söylemedi zaten. Çok tatlı nazik bir kız vardı çalışan orada. Yani sordum hani çekebilir miyim diye. Yok dedi, çok fazla istemiyorlar sosyal medyayı dedi. Halbuki herkes de sosyal <laughs> medyayı istiyor. Ay, gerçekten çok güzel bir yer. Yani evimize yakın olsa ben her gün buradayım, öyle söyleyeyim. Evet, geldik. Bu arada hava gerçekten buz gibi. Ya işte öyle. Kafe istemiyormuş sosyal medyayı. Gerçi evet ya, sosyal medyada çok bilinirse çünkü orayı da belki çok kişi gittiği için huzuru kaçabilir. Çünkü çok huzurlu bir ortam olarak gözüküyordu yani. Güzeldi. Kim oynuyor bu tiyatroda biliyor musun?
Kim oynuyor?
<laughs> Bakayım izledin mi? Selena'daki Hades. Selena'daki Hades'i biliyor musun? Hı? O adam oynuyor.
Hatırlamıyorum.
<laughs>
Ne güzel bir kompleks yapmışlar.
Halk kütüphanesi mi?
Yandı burası.
Ciddi misin? Aa, ben ilk defa görüyorum burayı.
Tabii, tabii yeni
Aa, durun size de göstereyim. İnanmıyorum. Çok iyi. Karizma ya, yemin ediyorum. Yakışıklılığa bak.
Karşıyaka. Karşıyaka mekan.
Aa, size göstereyim. Ben bilet aldığımda sadece bu arka taraflar boştu. Ön taraflar komple kapalıydı. Eğer şimdi gelmeyen olursa ben öne geçerim. Üzgünüm. Salon doldu bu arada. Çünkü Hades oynuyor. Selena'daki Hades. Bilenler yoruma yazsın onun kim olduğunu. Bence herkes biliyor.